iki bin üç yılında ekranlara gelen ve dizi bittikten sonra da eski bölümleri YouTube'dan ilgiyle takip edilen Sihirli Annem oyuncularının büyük değişimlerini sizler için derledik. İnci Türkay belki de hayatının en ses getiren rolünü üstlendiği Sihirli Annem dizisinde iki bin üçten iki bin altıya kadar başrol oyuncusu olarak Betüş'ü canlandırdı ve çocukların büyük sevgisini kazandı. Şahap Sayılgan, ekran severler tarafından özellikle iki bin üç ve iki bin on bir yılları arasında rol aldığı Sihirli Annem'de canlandırdığı Sadık karakteriyle tanınmaktadır. Mesleki kariyerine tiyatroyla adım atan ünlü oyuncu daha sonra sinema ve dizilerle oyunculuk kariyerini sürdürmüştür. Sihirli Annem'in sevimli mi sevimli küçüğü Toprak vardı hatırlarsanız. Kıvırcık saçları ve sevimli halleriyle hepimizin gönlünde taht kurmuştu. Gözümüzün önünde büyüdü desek yeridir. dokuz yıl boyunca ekranlarda kalan dizide Toprak'ın büyüyüşüne de tanık olmuştuk. Yıllar geçti. Toprağı canlandıran Jennifer Boyner de büyüdü tabii. yirmi bir yaşındaki genç oyuncu değişimiyle de herkesi bir hayli şaşırttı. Sadık'ın oğlu, evin büyük çocuğu Cem'i canlandıran Buğra Özmüldür de inanılmaz bir değişim geçiren dizi oyuncularından. Dizide kilolu haliyle tanınan Özmüldür, gençlik çağında verdiği kilolarla da dikkatleri üzerine çekmişti. Sihirli Annem'in çileği Zeynep Özkaya da çok küçük yaşlarda oyunculuk hayatına başlayıp gözümüzün önünde büyüyen isimlerden. Şimdilerde YouTube kanalında içerik üretmeye yoğunlaşan Zeynep'in büyük bir hayran kitlesi var. Dizide Ceren'in kıvırcık aşkı Kerem yani Michel Sedolini de değişimiyle şaşırtan isimlerden. Büyükleri zamanında İtalya'dan İstanbul'a göç eden Michel'in kendisi de bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da doğmuş. Hem İtalyan hem de Türk vatandaşı. Sedolini şu anda Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden biri olan Galatasaray Üniversitesi'nde doktora öğrencisi ve aynı zamanda bu üniversitede araştırma görevlisi olarak görev yapıyor. Birçok reklam filminde de yer alan Gizem Güven, Sihirli Annem'de Ceren, Selena'da Leyla karakterini canlandırdı. Gizem de Zeynep gibi YouTube kanalına içerikler üretiyor ve onun da büyük bir hayran kitlesi mevcut. Sihirli Annem dizisinin Tuğçe'sini hatırlıyorsunuzdur. Kendisi evin sevimli oğlu Cem'in sevgilisiydi. Cem'in odasında sürekli ders çalışmaları Sihirli Annem severlerin dün gibi aklındadır. iki bin on altı yılında dünya evine giren ve Zehra adında bir bebek dünyaya getiren Ersubaşı verdiği kiloların ardından bambaşka bir görünüme büründü. Ersubaşı tam tamına kırk bir kilo verdi.